Üniversite tercih fuarı yoğun bir ilgiyle başladı. İstanbul Beykent Üniversitesi olarak siz de fuarda öğrencilere bazı fırsatlar sunuyorsunuz. Öncelikle bu fırsatlardan bizlere bahseder misiniz? Neden Beykent Üniversitesi?
İstanbul Beykent Üniversitesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş bir üniversite. yirmi dokuzuncu yılına geldik bu sene. Yaklaşık yirmi bin civarında öğrencimiz ve seksen bini geçen mezun sayımızla beraber güçlü bir ekibiz biz aslında. Bir büyük bir aile olduk. Fuara katıldık çünkü tercih fuarlarında öğrencilerimize bir sosyal sorumluluk bilinci amacıyla hem tercihlerine destek olmak hem de doğru tercihlerinde yanlarında olabilmek adına onlara hem bölümleri anlatmaya gayret gösteriyoruz. Hocalarımızla beraber gelecekle ilgili yapacakları planda da destek olmaya çalışıyoruz. İstanbul Beykent Üniversitesi neden olmalı tercihlerinde kısmına gelelim. Sosyal bir üniversite İstanbul Beykent Üniversitesi, öğrencilerinin sosyal transkriptle beraber normal diplomalarının yanında şirketlere sunabilecekleri ayrı bir belgeye sahip oluyorlar. Mavi diploma bu dönemde çok geçerli ama mavi diplomanın yanında İstanbul Beykent Üniversitesi sosyal transkript vererek istihdam oranlarını arttırmaya başarmış bir üniversite. Türkiye ortalamasının üzerinde bir istihdam sağlamış bir üniversite olarak mezunlarıyla güçlü bir kadro oluşturdu. Aynı zamanda bilimsel çalışmaları bu sene yapmış olduğu YÖKAK'tan almış olduğu yeniden bir kalite yönetimi olarak bir belgelendirmeye sahip oldu ve akreditasyonla beraber Türkiye'de önemli bir konuma sahip şu anda Beykent Üniversitesi. Aynı zamanda bizim Teknofest projeleri, bilimsel projeler, yurt dışı projeleriyle beraber öğrenci gruplarımızın yapmış olduğu başarılar aslında takdire şayandır. Çünkü yarışmaların birçoğunda ilk üçe girerek bizleri gururlandırdılar ve devam ediyorlar. Kendileri için farklı atölyeler yaptık. Onlarla çok mutluyuz. Sabaha kadar onlarla beraber çalışıyoruz. Böyle öğrencilerle olmaktan da gurur duyuyoruz. Yeni gelecek adaylarımızdan böyle olmasını çok arzu ediyoruz. Çünkü onlarda olan bu şevk bizleri de aynı zamanda ateşlemiş oluyor.
Peki fuar sizin için nasıl geçiyor?
Fuar harika geçiyor. Önceki yıllara göre baktığımızda daha net sorularla gelmeye başladılar. Biraz önce bahsettiğim soruları aslında onlar soruyor. Önceki yıllarda biz özellikle vurgulamak istiyorduk bunları. Neden önemli olduğunu, bir akreditasyon, kalite bunlar neden önemli? Neden hoca kadrosu önemli ve yurt dışı denkleri neden önemli kısımlarını bir baktık ki artık onlar bize soruyor. Bunlar çok daha bizim için mutlu ediyor. Çünkü tercih yapacak öğrencilerin bilinçli gelmesi bizlerin de ileride başarılarına katkı sağlamış oluyor ve görmüş olduğunuz kalabalık, yeni heyecanlar bizleri de aynı zamanda ateşliyor. Onlarla beraber, aileleriyle beraber şu anda birçok sorular var kafalarında. Kafaları karışık. Bazen bölümlerle ilgili hangi tercih yapabilecekleri kısmında elimizden gelince destek olmaya çalışıyoruz. Tüm üniversiteler şu anda onlarla beraber görmüş olduğunuz gibi tatlı bir yorgunluk var üzerlerinde. Umarım bir katkımız olur ve geleceğin Türkiye'sinde hep beraber inşa etmiş oluruz onlarla.